Hepinize merhabalar gençler. Bugün sizlerle birlikte bana uzun bir dönemdir sorduğunuz, uzun bir dönemdir videosunu beklediğimiz birkaç tane arkadaşın da özelce benden rica ettiği çok güzel bir videoyu hazırladım sizler için. Bu videoda sizlere Mobtrap en verimli bir şekilde nasıl yapılır, Mobtrap'te hangi ayrıntılara dikkat etmelisiniz, benim Mobtrap'imde neden mob doğmuyor vesaire gibi Mobtrap'teki bug'lardan, sıkıntılardan nasıl çözebileceğinize ilgili çok güzel bir video hazırladım. Eğer ki videoyu beğenirseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çok geçmeden videoya geçelim. Evet gençler, videoya geçmeden önce çok kısa bir kesmek zorunda kaldım. Biliyorsunuz ki iki bin aboneye çok az kaldı. Sizden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olun. Aşağıdan şöyle bir zilleri açın. Yeni videolardan haberdar olun. Videomuza da like atmayı unutmayın. Ben daha fazla sizi meşgul etmeyeyim. Hızlıca videoya geçelim. Evet gençler, az önce de bahsettiğim gibi sizlere bugün Mobtrap ile ilgili çok güzel bilgiler vereceğim. Gençler, birincisi Mobtrap ile ilgili söylenen çok yanlış bir söz var. Öncelikle bunu sizlere söyleyeceğim. Nedir bu? Kum taşı olursa Mobtrap'te daha fazla Enderman doğar. Gençler, bu tamamen bir safsatadır. Ki ben bunu aynı şekilde benim gibi video çeken bir tane daha arkadaşımız var. Onunla da konuştum. Onun kendisi zaten söyledi, dedi ki ben bütün Minecraft, her Minecraft'ın daha doğrusu dosyalarına her şeyini indim, baktım, araştırdım, ettim. Böyle bir bilgi kesinlikle yer almıyor dedi. <laughs> Yani kendisi de bunu söyledi. Yani gerçekten derinden de araştırılmış bir bilgi olarak size söylüyorum. Yani dediğim gibi gençler, kum taşı kesinlikle daha verimli değildir. Yani kum taşı sadece daha estetik, daha güzel duruyor. Bu yüzden sadece biraz daha pahalıya verilebilir. Aksi takdirde kum taşı daha iyi, kum taşı alın gibi şeyler söz konusu değildir. Çünkü aynı şekilde bakın burada kum taşı olmayan yerler de var. Buraya eklediğimiz zaten belirli arkadaşlar var, çekilişi kazananlar. Onlardan da zaten sordum, dediler ki abi yok, hiçbir fark yok. Yukarıda da aşağıda da aynı şekilde kasılıyoruz. Peki son dönemlerde mob trap'lerden güzel para kazanılıyor mu? Evet gençler. Son dönemlerde özellikle nedendir bilmem, Ender incisi vesaire gibi piyasalar, açıkçası bütün piyasalar çok fena zıpladı. Tabi bunda bizim de tanıdığımız bir iki tane dostlarımızın <laughs> çok güzel faydası var. Yani bütün piyasaları alt üst ettiler diyebilirim. Ama en azından emek veren emekçiler biraz daha piyasa üstünden güzel fiyatlardan satabildiği için oyuna yeni başlayanların kasılması veya çok zengin olmayan arkadaşlarımızın kasılması daha kolay bir hale geldi. Misal Ender incileri en son yetmiş K ile altmış beş K arasıydı. Bunlar beni döver. Ben onu söyleyeyim. <laughs> Ben bunları bir uzaklaştırayım, yoksa bunlar beni döver. Yani üstünde set met yok, bunlar beni döver. Bu arkadaşlarımıza da hemen vuralım. Sonra size oyundaki çok güzel bir bug'ı göstereceğim gençler. Bu bug nedir? Gençler, bu bug'ın ismi ışık bug'ıdır. Hemen size nasıl görebileceğinizi göstereceğim. Işıklı pek kullanan arkadaşlarımız zaten biliyordur. Buradan özel renkleri kapattığınız anda Burada eğer ki bir ışık bug'ı varsa hemen görünür gençler. Ama gördüğünüz üzere şu anda benim mob trap'imde hiçbir şekilde bir ışık bug'ı yok. Açıkçası az önce ben göstermek için bir tane yapmıştım ama o da gitti mi artık, tekrar bug'a mı girdi gitti, ne oldu bilmiyorum. Ama nasıl olduğunu hemen size göstereyim. Misal gençler şöyle diyelim ki biraz kırdınız etrafı, tamam mıdır? Ondan sonra aldınız tekrardan şuralara blokları koydunuz. Hemen ben koyayım şu blokları, göstereyim sonra size. Evet, yanlış koydum. Şu ikisini de koyalım. Evet. Gördüğünüz gibi gençler blokları koymamıza rağmen buradaki ışık gitmedi. Bu ne demek oluyor? Artık burada ışık bug'ı var. Burada blok olmasına rağmen burada ışık var ve burada mob doğmayacak demek oluyor. Ben mesela bu mob trap'i ilk aldığımda bile burada al, neredeyse bütün katlarda bu bug'lardan vardı. Neredeyse bütün katlardan. Bunlardan nasıl kurtulabilirsiniz? Hemen onu göstereceğim sizlere. Şuradan gençler ben bulabilirsem <laughs> taş alacağım üstüme. Envanterimde bulamıyorum şu an nedense. Nerede ya? Bende çok taş vardı. Neyse kızıl taşla yapalım ya, fark etmiyor. Kızıl taşı aldık mesela gençler. Şuraya üste biliyoruz ki bizim bu bug'ımız üstte oldu. Hemen şu üste rastgele bir şekilde ışığın özellikle yoğunluklu olduğu bölgelere koyuyoruz gençler. Hemen bloklarımızı koyun gençler. Mesela ışığın tam kaynağını bulana kadar. Bak mesela buraya koyduk, biraz daha azaldı. Zaten ışığın azaldığını göreceksiniz. Şunları bir tam dolduralım. Biz artık nerelere tam kazdık hiç hatırlamıyorum. Şuralara falan da direkt rastgele bir şekilde koyun. Biz fazla yer kazdığımız için sanırım böyle biraz sıkıntı oldu. Aynen bakın şuralara da koymamız gerekiyor. Işığın her zaman yoğunluklu olduğu bölgelere doğru koymaya çalışın gençler. Bir saniyenizi rica edeyim. Bendeki yani altmış dörtlük blok bile yetmedi yani o kadar sıkıntılı bir bug bu gençler. Artık Allah'ın izniyle bu ışık bugün biterse ben de göstereceğim sizlere nasıl olduğunu. Ama nedendir bilmem, artık nasıl bir bug oluşturduysak ışık gitmiyor gençler. Evet. Bu ışık çok mübarek bir ışık gençler. Gitmiyor. Ben anlamadım. Normalde gitmesi <laughs> gerekiyor ama. Bir bakalım, biraz daha koyalım. Yani ben buraya bildiğiniz katman oluşturdum. Artık burada ev yapacağım sanırım. Heh. Aynen yere de bu ışık bug'ı yansımış sanırım. Durun yere de koyalım. Galiba bu ışık bug'ı yere yansıdı ve ben yere koymadım. Bu bug şu an yerde oluştu. Yani öyle tahmin ediyorum en azından. Çünkü dediğim gibi kesinlikle ışığın yoğunluklu olduğu bölgeleri koymanız lazım. Heh. Böyle koydukça azaldıkça anlıyorsunuz ki doğru yere koyduk. Heh. Bak mesela oraya da koyduk. Şurada falan sanırım çok az bir şey kaldı. Heh. Çok az kaldı gençler. Anladığım <laughs> kadarıyla en azından söylüyorum.
Tamamdır, bitti. Allah'a şükür bu ışık bug'ı <laughs> bitti gençler. Gördüğünüz gibi bir hayli zahmetli bir iş. Ama genelde şöyle söyleyeyim sizlere, bazen yani çoğunlukla daha doğrusu bu kadar uzun sürmüyor. Biz artık nasıl bir bug yaptıysak yer, gök hepsi buglandı. Sıkıntı oldu. Yani normalde asla, yani ben bile ilk defa bu kadar sert sıkı bir ışık bug'ına denk geldim. Yani siz normalde böyle bir şeye denk gelmezsiniz. Hiç merak etmeyin. Ben direkt şu blokları kırayım, devam edelim. Evet gençler, neredeyse bitti. Yemin ediyorum ben de bittim. Yani çok değişik bir bug. Gerçekten çok yoruyor sizleri. Umarım sizde de bu kadar sert bir şekilde olmaz. Genelde kırılan bir iki tane bloktan olduğu için bu kadar fazla olmuyor. Ama gördüğünüz gibi bizim burada bir hayli sert bir şekilde oldu. Şu anda gördüğünüz gibi hiçbir katımızda ışık bug'ı vesaire kalmadı. Başka katlara vesaire normalde yansımıyor. Yani bir iki tane kırılan blok, ama dediğim gibi siz kırılan bloklara çok dikkat edin. Gördüğünüz gibi gençler bir hayli şu anda bak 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 şu an fark ettim. Bakın gençler, burada da ışık bug'ı varmış. Hemen buradaki ışık bug'ını da gidermeyi göstereyim size. Işık sadece bu katta mı ona bakıyoruz. Yok. Aynı şekilde bu katta da var. Hemen şu ışık bug'ını da giderelim. O sırada tabii bizim şeyler gidecek. Aha, giderdik. Buradaki ışık bug'ı şu bloktaymış. Yani bloğa yaklaştığınızda zaten ışığın yavaş yavaş gitmesiyle görüyorsunuz. Tabii yazık olan bizim bu şeyleri oldu. Sarmaşıkları oldu. Bir şey olmaz. Ben bir ara onları koyarım. Normalde dediğim gibi gençler ışık bug'ı bu kadar rahat düzeliyor ama bizim oradaki biraz yordu bizi doğrusu. üç stack blok koyduk kırdık ya Müslüman. Gerçekten yorucuydu. Şimdi bir şey daha göstereyim gençler sizlere. Şimdi ben burayı yapmaya üşendiğim için ondan önce ben şu artık ışığı açayım. Benim gözüm bir şey görsün. Heh. Allahu Ekber. Evet gençler, hain bir creeper saldırısına uğradık. Umarım eşyalarımız gitmemiştir. Gerçekten korktum. Çok samimi söylüyorum, korktum. Eşyalarımız burada. Yemin ederim korktum. Allah'ın belası nereden çıktıysa artık. Neyse. Gençler, normalde Mobtrap'te bunun gibi rastgele bloklar olmamalıdır. Özellikle bu kömürdür, bu beyaz bloklar vesaire. Bunlar verimini gerçekten düşürüyor veya doğmuyorlar bile neredeyse. Bunu size söyleyeyim. Genelde ya bu taş blok, ya bu taş blok, ya Taş bloklarının oluşturduğu bir tane daha vardı ya. İsmini unuttum. Ha ha şundan. Ben tam isimlerini bilmiyorum ama şu gördüğünüz şu bloktan olur. Yani toprak da kullanan var ama toprak çok verimli değil diye, hatta yani olmuyor diye biliyorum hatta. Bakalım, yok oluyormuş. Aa, hatta bakın toprakta slime falan da sanırım doğuyor. Yok, buranın her tarafına doğuyor galiba biyomdan dolayı. Dediğim gibi gençler toprakta da oluyor ama toprak biraz daha verimsiz diye biliyorum. Genelde taş ya da siz şey olarak kullanmaya çalışın. Kum taşı kullanmaya çalışın. Ama dediğim gibi taşla kum taşı arasında hiçbir fark yoktur. Bu yüzden bütçesi olmayanlar kum taşı için hiç uğraşmaya çalışmasınlar. Onu size söyleyeyim gençler. Gençler bu sarmaşıkların bir olayı, özelliği var mı onu size söyleyeyim. Titanyumda daha verimli olduğunu söylüyorlar ama bildiğim kadarıyla söylüyorum, bizde böyle bir mevzu yok. Yani Ametist'te bunların daha verimli olması vesaire diye bir mevzu yok. Sadece daha estetik, daha güzel duruyor diye ben hiç karışmadım. Gayet de güzel duruyorlar. O yüzden hiç karışmadım. Sarmaşık tarzı şeyler kesinlikle verimi etkilemiyor. Yapımını size tek tek blok koyarak göstermeyeceğim. Yani bildiğiniz düz kare yapıyorsunuz. Ha, unutmadan şunu söyleyeyim size. Enderman'in doğması için minimum üç blok yüksekliğinde olması gerekiyor. Onu size söyleyeyim. Siz genelde dört blok yapın. Makul olan genelde kırk dokuz C L mob trap yapmaktır. Makul olan kırk dokuz C L'dir. Tabi yüz yirmi bir C L'ye kadar da yapabilirsiniz. Yani ben yüz yirmi bir C L mob trap'imi gayet güzel çalıştırıyorum. Yani kimileri diyor çalışmıyor, işlemiyor vesaire ama yok yani ben yüz yirmi bir C L mob trap'imi gayet güzel işletiyordum. Hiçbir sıkıntısını da görmedim. Yani yüz yirmi bir C L'ye kadar da yapabilirsiniz ama tabii ki de kırk dokuz C L daha iyidir. Niye? Çünkü bir tane şuradan hızı vursanız, bakın ben buraya kuvvet iki koydum buradaki kasan arkadaşlarımız için. Aynı şekilde mesela şuraya da hızı koysam iki saniyede etrafı dönebilirim. Ama yüz yirmi bir C L'de koşturmak çok sıkıntı oluyor. Gerçekten çok daha zor oluyor. Veya bunda inerken vesaire direkt çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz yaratıkları. Ama yüz yirmi bir C L'de bu kesinlikle olmuyor. Bir diğer konuya gelelim. Şu yarasalar. Şu Allah'ın bela. Korktum. Allah'ın belası korktum. Yarasa ayrı, gelen bir tane arkadaşımız ayrı, bir de etrafımda dönen bot apayrı. <laughs> Bir şekilde beni korkuttu. Bakalım. Ha. Bakın ne kadar güzel dönüyor. Hatta bu buradaki arkadaşımız bu arada. X S diyen diye bir arkadaşımız var. O da bizim burada kasılıyor. Zaten çekilişi kazanan arkadaşlarımızdan. Sanırım benim etrafımda az önce bot olarak o dönüyordu. Hala da o dönüyor. Aynen. Adamın kendisi yetmiyor. Bot bile o olarak dönüyor ya. Bu ne ya? Gel buraya X S diyen. Ne yapıyorsun sen? Bakın <laughs> yukarı gidiyor. Ben aşağı gidiyorum, o yukarı gidiyor. Bir karar ver oğlum artık. Nereye gidiyor bu çocuk ya? Neyse. Dediğim gibi gençler, bu yarasaları kesinlikle öldürmeniz gerekiyor. Sakın yarasaları bırakmayın çünkü mobların doğuşunu engelliyor. Özellikle Enderman'i engelliyor bildiğim kadarıyla. Alan kapladığı için Bunları öldürmedikçe mob doğmuyor. Sürekli sürekli yani hiç ihtiyacınıza bile yaramasa diğer mobları kesinlikle öldürün, bırakmayın. Hiçbir şekilde affetmeyin. Çünkü başka mobların doğmasını engelleyebiliyorlar. Mesela zombi hiçbir işinize yaramaz. Ama kesinlikle şu şekilde hepsini öldürmeniz gerekir ki diğer moblar da doğabilsin. Evet gençler, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Bu videomuzda sizlere çok güzel bir şekilde mob trap'in inceliklerinden, ayrıntılarından bahsettik. Eğer ki unuttuğumuz kısımlar varsa vesaire yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizden ricam özellikle bir kanala abone olun. Alttan bakın bildirimler var, zil var. Oradan bir açın, bildirimler gelsin sizlere. Bir de videoya güzel bir like atın. Videolarımıza güzel bir like gelsin ki bize daha hızlı, daha seri bir şekilde video atalım. Neyse gençler, eğer ki videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, dikkat edin. Bye bye.